Evet, selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Hepinize mutlu günler diliyorum. Biliyorsunuz Ultimate yani otobüs simülatör yeni güncelleme çıktı bir nokta dört nokta altı olarak. Yeni eklenen tabii ki ikinci el pazarı tekrar aktif edildi. Yeni otogarlar eklendi. Aydın Batman. Onu bir sonraki videomda çekeceğim arkadaşlar. Ultimate Lig'de önemli güncelleme yapılmış. Bazı hatalar düzeltmeler yapılmış. Yeni otogarlar, Türkiye'de ve yurt dışındaki otogarlar eklenecekmiş ve sınır kapıları vesaire diğer güncellemede yavaş yavaş eklenecekmiş arkadaşlar. Bugün Yalova'dan İstanbul'a doğru gideceğiz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü göreceğiz arkadaşlar. Işıklandırma yapılmış. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Seferimize çıkalım. Şöyle bir terminal diyelim arkadaşlar. Yalova'dan İstanbul'a doğru gideceğiz. Akşam saatlerinde gideceğiz ki arkadaşlar en azından ışıklı şekilde görmek için şöyle İstanbul, Yalova ya da Yalova İstanbul diyelim. Evet, Yalova İstanbul yapalım arkadaşlar. Aynen şöyle otuz üç lira biletimiz. Saatimiz şöyle yani öğleden sonra yapalım. Saat dört buçuk olsun. Ve ikramımız da şöyle üç tane de olabilir, iki tane de olabilir. iki tane yeterli. Zaten elli dokuz kilometre. Dediğim gibi evet şoförlerimiz var. Onu işte şu an için işe göndermeyelim. Bir dahaki seferde işe gönderelim arkadaşlar dilerseniz. Evet, biz şöyle bir Yalova'dan İstanbul'a doğru bir yeni ışıklandırma nasılmış? Evet, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde dilerseniz bir bakalım, ben de merak ediyorum nasıl olduğunu. Diğer seferde de arkadaşlar Aydın Batman'dan eğer çok fazla kilometre tutmuyorsa Aydın Batman yaparız. Yoksa bakarız arkadaşlar, olmadı memleketinden bir Aydın'a gideriz. Bir şekilde bakarız ama önce şöyle bir Yalova'dan İstanbul'a doğru bir yol alalım arkadaşlar. Dilerseniz şöyle ya Allah bismillah dedik. Bu arada aracımız iki bin yirmi model Man Lion Astor kaplamasıyla işte görüyorsunuz şu şekilde. Evet. Aynen böyle. Gerçekten harika bir araba. Evet, şöyle bir gidelim, hemen yolcularımızı alalım. Fazla oyalanmadan, dediğim gibi kısa video olacak. Sadece yeni Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü akşam saatinde ışıklandırmalardan dolayı görmek için. Evet, bu olmadı zaten. Şu şekilde. Evet, çok sık güncelleme geldiği için biz de zaman zaman yetişemiyoruz arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, şöyle yanaştık Kamil'le beraber. Yine yollardayız arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kapılarımızı açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, işte Kamil. Evet, Zux Game umarız bizim buradan Kamil için olan kravat takma. Evet, görüyorsunuz yolcuda kravat var. Kamil'de kravat yok. Evet. Diğer yolcuda da kravat var. Beyaz kravat takmış. Şöyle hızlandırdık arkadaşlar. elli sekiz yolcumuz var maşallah.
Rota oluşturuldu.
Evet. elli sekiz yolcu da az değil. Kapılarımızı kapattık arkadaşlar. Şöyle yolumuza çıkıyoruz. Hemen şöyle bir farlarımızı da açacağız. Akşamüstü olmasını bilerek istedim ki ışıkları görelim diye. Geç şu anda pek ışıklara ihtiyaç yok. Evet. Güzel bir yolculuk olsun diyelim. Şöyle bir yolcularımızın memnuniyetini de açalım arkadaşlar.
Sola dönün.
Şuradan sol tarafta işte görüyorsunuz yüzde yüz. E, moralleri yerinde tabii. Soma'da arabaya bindiler müşteriler. Hemen Kamil'e bakıyoruz. Kamil tamam mı oğlum işler? Tamamdır, hadi bakalım. Evet, Kamil'le de son kontrolleri yaptıktan sonra şöyle hemen çıkalım. Hazır yol boşken. Evet, yolumuz kısa da olsa dediğim gibi özellikle akşamı seçtik ki evet İstanbul tabelası gözüktü.
Düz devam edin.
Gerçekten çok kaliteli bir araç. Evet, şöyle farlarımızı yaktık. Ben de merak ediyorum tabii ki sizin gibi. Evet, yolcular mükemmel araç dedi ve hak ettiler bir ikramı.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kamil'e hemen yolladık.
Afiyet olsun.
Evet, bakalım Yavuz Sultan Selim Köprüsü akşam saatinde nasıl? Evet, bunu Allah nasip ederse arkadaşlar yarın sabah on buçukta yayında olacak. Ve arkasından da dediğim gibi Aydın Batman, eğer çok çok uzun değilse bir Aydın Batman yaparız yeni otogarlarla ilgili. Ama çok fazla uzunsa tabii ki. Evet. Bir yeni eklenmiş arkadaşlar bir özellik daha. Siren, polis sireni yoktu daha önce. Evet, akşam saati gerçekten her şey mükemmel görünüyor. Işıl ışıl. Evet, kırk dokuz kilometre yolumuz var arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Kamil'le yollardayız. Evet. İşte Kamil. Kamil verdin mi oğlum yolculara yemeklerini? Tamam, hadi bakalım. Keki de sonra verelim. otuz kilometre varken keki veririz. Yolcularımız şu anda zaten gayet
Sağa dönün.
maşallah yolcularımız tok. Gayet konforlu, rahat gidiyorlar. Evet, otobüs simülatörü biliyorsunuz arkadaşlar. O ne? Evet. Araçla bize kaza yaptılar. Bizim arkaya vurdular ama polis sireni yeni eklenmiş arkadaşlar. Onu da duymuş olduk. Kaza anında hemen müdahale yapıyor ya da araçlar durduğu zaman yolda az önceki gibi hemen sirene basıyor polis. Gerçekten harika bir oyun olmaya başladı. Her geçen gün işte yağmur başladı, hemen açalım. Silgeçlerimizi açtık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ağır ağır. Tabii ki bu saatlerde daha iyi olduğu, olduğu için köprünün ışığını da görebiliriz. kırk kilometremiz var. İşte polis arabası gidiyor.
Bunu normalde yazmamışlar ama arkadaşlar onu da en azından görmüş olduk, yaşamış olduk. Yeni eklenen demek ki polis sireni de var arkadaşlar. Yağmurlar zaten mükemmel. İşte görüyorsunuz. Evet, A T S'de bile bu tarz yağmur yok arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni güncelleme çıkacak ileride artık önümüzdeki sene ama orada bile yağmur çizgi çizgi hala. Dediğim gibi Bus Ultimate. Evet, şu anda aynen arkadaşlar. Şöyle yapalım. İşte bizim şanlı bayrağımız. Hemen arkadaşlar şöyle trafiği biraz bekleteceğim, kusura bakmasın trafik. Bir dakika ya Mehmet abi. Bir dakika Mehmet abi ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle dilerseniz şöyle bir tane bir resim alalım. Hatta evet görüyorsunuz işte arkadaşlar. Mükemmel bir atmosfer var. İşte Türk bayrağı ve Bus Simulator, Zux Game arka arkaya ama tabii ki bizim için burada önemli olan işte tam da köprüden geçerken yağmur da durdu. Evet, gerçekten de mükemmel balıkçı teknesi de şöyle dilerseniz evet aynen böyle gidelim. İşte denize vurmuş ışık. Gerçekten de mükemmel bir görüntü. Helal olsun diyorum. Buradan bu Ultimate işte Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün akşam ışıklarla dolu mükemmel görüntüsündeyiz arkadaşlar. otuz beş kilometre var İstanbul'a ama gerçekten takdir etmek lazım. Bir yerde emek varsa hakkını vermek lazım. Aynı otobüs simülatörü gibi işte büyük gemiler, yük gemileri, bir yanda balıkçı gemisi ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün ışıkları ve yavaş yavaş gidiyoruz. Denize bile ışık yansımış. Az sonra çıkışta hemen şöyle bir geri üç yüz altmış beş kamerasıyla bir çıkış yapalım. Şöyle bir önce şuradan bir bakalım arkadaşlar. Aynen şurada bir duralım. Bir dakika.
Evet, şöyle duralım. Dörtlüleri de yakalım. Şöyle güzel bir tane arkadaşlar, işte mükemmel bir görüntü gerçekten. İşte tabi bunda sıfır kamerası da olmadığı için yukarıya doğru çıkamıyoruz ama gerçekten mükemmel olmuş. Evet, şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de şu bayrakların bitiminden bir fotoğraf istiyorum. Alalım arkadaşlar. Tam şu ileride. Evet, mükemmel olmuş. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Bu şekilde, hatta tam bitiminden burada böyle duralım. Zaten üç yüz altmış beş derece kameramız hazır. Evet, işte tam bu şekilde bence daha güzel. Şöyle Türk bayrağımız. Evet, işte görüyorsunuz. Hatta şu logoyu ben şimdilik şöyle alayım. Türk bayrağımız tam çıksın arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet, artık yolumuza devam edebiliriz. Gerçekten de harika bir çalışma olmuş arkadaşlar. Evet, on dört dakikamız doldu. Gayet güzel gidiyoruz. Şöyle sağımıza solumuza baktık. Kamil, şş, buraya bak oğlum. Kamil. Kamil oğlum. Hadi ver ol bakalım oğlum. İkinci ikramımızı da verelim müşterilerimize.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcularımız. Evet, acıkmışlar çünkü yüzde yetmiş dokuza düştü.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Onlar da köprünün güzelliğini görünce iştahları açıldı tabii.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yolumuza devam ediyoruz. Zaten artık az bir şey kaldı, yirmi beş kilometre falan. Aferin Kamil, otur oğlum. Evet, şu anda artık İstanbul'dayız. Evet, şöyle bu şekilde dilerseniz arkadaşlar gidelim. En azından biraz manzara izleyerek gidelim işte. Yine bayrağımız sol tarafta. Sağ tarafta inşaatlar var. Türk Telekom Arena var ileride. Altta tünel var.
Evet, bir Galatasaray taraftarı olarak gerçekten mükemmel bir stadımız var arkadaşlar. Gerçi son zamanlar Türkiye genelinde bütün statlar harika oldu. İşte evet, Otogar Havalimanı tabelası da gözüktü. Buradan dediğim gibi yani yanındaki binalar dahi birebir aynı olmuş. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle dilerseniz buradan bütün takımlara selam olsun. Sonuçta hepsi bizim takımımız. Evet, işte görüyorsunuz bu şekilde. Şöyle de bir tane resim alıp yolumuza koyulalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet, yeri gelmişken bir de şunu hatırlatalım. Biliyorsunuz Başakşehir maçında da Webo'ya yapılan hakaretten dolayı ırkçılığa hayır diyoruz. Gerçekten dinimizde hiçbir zaman ırk ayrımı yoktur, renk ayrımı yoktur. Hepimizi Allah yarattı. O yüzden kimse kimseyi yargılayamaz, hakaret edemez. Bu da işin gerçeği deyip yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Evet, yaklaşık on dört kilometre yolumuz kaldı. Böyle içeri doğru geçtik. Artık İstanbul Otogarı'na doğru, yani on beş Temmuz Şehitler Otogarı'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'da. Evet, şu anda merkezdeyiz. Görüyorsunuz. Mükemmel atmosferle, gece yolculuğuyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İşte binaların ışıkları yanıyor. Şu anda zaten gelmek üzereyiz, artık fazla bir yolumuz kalmadı. Dilerseniz dışarıdan devam edelim. Bu şekilde işte metrobüsler gerçekten harika bir görüntü arkadaşlar. Yani şu görüntü mükemmel. Yani hem akşam haricinde metrobüs eklentileri, ya bunlar gerçekten emek isteyen şeyler. O yüzden helal olsun diyorum. İşte görüyorsunuz birebir aynı metrobüsler. Yani bir Android oyunu olarak bu kadar teferruat eklenmesi gerçekten son derece mutlu ediyor insanı. Takdir etmekten başka da bir şey kalmıyor zaten bizim yapacağımız.
Evet, içeri geçtik arkadaşlar. Çünkü otogarımıza geldik. Müşteriler yüzde seksen üçe düşmüş artık bu saatten sonra. Kamil
Varış noktasına ulaştınız.
semer ikram eder herhalde artık. Çünkü iki defa, evet, on beş şey demokrasi, on beş Temmuz demokrasi otogarına geldik. Evet, yine bir şu mavi aracı takip edelim. Biraz biliyorsunuz karışık yol. Üst kata çıkacağız. Onun için meslektaşımızı burada bir takip edelim. Çünkü o bizi doğru yere götürecek. Evet, burada yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Kaza falan yapmadan. Navigasyonumuz önde gidiyor. Biliyorsunuz aynı tarzda Esenler Otogar E T S'de yapıldı. Murat Arda kardeşim ekip olarak yaptılar. Ellerine emeğine sağlık. Onlar da zaten hemen hemen benziyor. O da çok gerçekçi bir eklenti oldu. Otogar eklentisi. Orada da aynı şeyler var, yollar. Evet, kısa yolculuk demiştik ama gene bence güzel bir yolculuk oldu. Yani kısa kilometre olmasına rağmen yirmi dakikayı geçtik. Hoş bir yolculuk oldu benim için. Gerçekten zevkli bir yolculuktu. Köprü mükemmeldi. İşte ateş yanıyor sağ tarafta. Köprü gerçekten harikaydı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu sabah Allah nasip ederse on buçukta izleyebileceksiniz. Tabii ki ben diğer Aydın Batman otogarında da bir deneyeceğim. Eğer çok fazla kilometre değilse ona da bir kayıt yaparım. O da öğleden sonra bir saatte olur. Ama bu videoya dediğim gibi on buçukta ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Maşallah nereye çıktı bu? Evet, havalara girdi hemen öndeki araç. Evet, artık son, evet, üst kata geldik. İşte görüyorsunuz Sinop Bingöl.
Böyle hemen Ikea karşıda büyük binalar, gökdelenler, her şey var. Ve artık biz final yapmaya yakınız. Sağ olsun bizim meslektaş bizi buraya kadar getirdi. Belki de o olmasa karıştırabilirdik. Sağ olsun buraya kadar bizi getirmiş oldu. Bu da muhtemelen Zux, Zux Game'in bize kıyağı diyebiliriz. Karıştırmayalım diye. Canlı navigasyon bize gönderdi. Teşekkür ederim buradan da hem meslektaşımıza hem de Zux Game'e işte dibine kadar getirdi bizim peronun. Gerçekten teşekkür ettik. İşte servisler de burada dolmuş servisler. Evet arkadaşlar. Peronumuza geldik. Peron yirmi iki, işte Polat Doğan E T S iki peronu.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, bu kadardı yolculuğumuz. Dediğimiz gibi yarın Allah nasip ederse saat on buçukta sizlerle beraber olacak.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Şimdilik bu kadar.
Esenlikler dileriz.
Kamil'le yollara biz düşmeye devam edeceğiz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı geceler diliyorum.